Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Bugün sizlerle Champions finallerinde son maçın heyecanını yaşayacağız. Stadyumda ne kadar harika bir atmosfer olduğunu siz de hissediyorsunuzdur.
Evet Özkan, Champions finallerinde ne çok iyi ne de çok kötü diyebileceğimiz bir performans ortaya koydular. Bugün son maçlarına çıkıyorlar ve iyi performanslarından birini sergilemeye çalışacaklar.
Openda bu pas hareketlendi. Openda! Ve gol geldi. İlk golü çok erken buldular.
El gol de
Ve ilk gol atıldı. bir sıfır.
Estalla la grada.
Salma Paralluelo.
noventa y nueve, Openda.
Yerinde müdahale. Hata sona erdiriyor. Ve şimdi bir atak fırsatı yakaladılar. Gol için yükleniyorlar. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Etkili bir pas olabilir. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve top ağlara gidiyor. Maçın ilk dakikalarında fark ikiye çıkıyor. Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Mateta. Saliba harika bir zamanlamayla topu rakibinden alıyor. Frenkie de Jong kaptırdı topu. Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi.
Salma Paralluelo. Arda Güler. Arda Güler için müthiş bir fırsat.
Atención Irene Real, Irene Real.
Mateta.
Sus compañeros de trabajo la esperan en la puerta dos del estadio.
Mateta. Hata başlattılar ve bir gol pozisyonu bulma çabasındalar. Kaleci muhteşem bir kurtarış yapıyor.
Vuruş kalitesinde bir sorun yok. Fakat daha uygun pozisyonda bir arkadaşı varken bunu denemeli miydi emin değilim. Sonuçta kalede kim olduğu belli.
Tehlikeli bölgeye kullanılan köşe vuruşuna hiçbir oyuncu dokunamıyor. Arda Güler. Salma Paralluelo. Şimdi önündeki rakibini geçti. Şimdi farkı azaltabilir. Büyük fırsatı kullanamadı ve top karşı takıma geçti.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Ferland Mendy. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Farkı üçe çıkarıyorlar. Durmaya niyetleri yok gibi.
Gol de los de casa. Está
Araya giriyor ve topu kazanıyor.
con el noventa y nueve, Openda.
Openda. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Frenkie de Jong. Arda Güler müthiş bir ara pası gönderdi. Bu ara top denemesinde yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Topu ayağından çıkarmakta gecikince arkadaşı ofsayta düştü.
Şimdi kritik bir hücum şansı. Top direğe çarptı ama çıkmadı, fırsat anı.
Salma Paralluelo. Arda Güler etrafında çeşitli pas opsiyonlarına sahip. Arda Güler için güzel bir pas. Topla oynama sırası karşı takımda. Arda Güler. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Kaleci kurtardı. Çok net bir gol kaçtı.
Bu kurtarışı her kaleci yapamaz Özkan. Refleksleri olağanüstü.
Korneri uzun kullanıyor. Bu ortada kaleci çok rahat.
Açıkçası ne zaman rakip kaleye gitseler büyük tehlike yarattılar. Bu kadar üretken bir hücum performansı da böyle bir bu topa vurursa gol gelebilir.
Tehlike geçmedi. Ve top. Openda bu pas hareketlendi. Openda! Ve gol geldi. İlk golü. Etkili bir pas olabilir. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Ve top ağlara gidiyor. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Openda pozisyonu bitirebilecek mi? Ve top ağlarda. Tehlike geçmedi. Ve top ağlara gitti. Fark tam dörde çıkıyor. Artık çok rahat.